Ne yapıyorsun ya? Hızlansana, bu ne?
Ay ben biraz da uzun zamandır yapmıyorum da anlamışım demek.
Ne kadardır yapmıyorsun?
Bir 30 yıl kadar. Birkaç aydır.
Oho, tamam tamam, bırak bırak hadi. Gel şuna geçelim bari. Dur dur, ne yapıyorsun? Bozacaksın aleti. Hay Allah'ım.
<laughs> Ay pardon.
Hadi gel. Şuna bir asıl.
Bunu.
Ha.
Allah. Bu ne ya? Koparmada dünya şampiyonluğuna mı oynuyorum ben?
Ya alt tarafı 25 kilo ya. Hadi sana bir kıyak yapayım. Artık bunu da kaldıramazsan daha ne diyeyim sana?
Tamam ya, bu bende. Oldu bu. Ay sana ne diyeceğim ya?
Bırakma bırakma. Devam ederken anlat.
Emre gerçekten toplantıya geldi biliyor musun?
Ha, ben ne dedim sana?
Ay vallahi bravo.
Erkek ruhundan anlıyorum biraz.
Ay o kadın ruhundan anlamadığın içindir.
Aa, ki ben mi anlamıyorum kadın ruhundan?
Evet sen anlamıyorsun.
Nereden çıktı o?
Biraz önceki kızdan canım.
Ha, Leyla'yı mı diyorsun?
Ay ne bileyim artık Leyla mı adı? Tanıştırmadın kızı sonuçta. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bence sana fena bozuldu. Yani o tek gecelik düşünmüyormuş ilişkiniz. Ay, durumunuzu hayal kırıklığına uğradı.
Ne yapayım, düşünseydi yani. Onu da ben düşünecek halim yok. Uzun süreli ilişkiler bana göre değil.
Allah Allah, ne zamandır?
Uzun zamandır.
Ya bence sen bir kadını tavlamayı bile unutmuşsundur.
<laughs> Ben mi?
Aynen.
Onu hiç unutmuyorsun biliyor musun? Bisiklete binmek gibi. Bir kere öğrendin mi bir daha hiç unutamıyorsun.
Bak sen. Girelim mi iddiaya?
Ne, kız tavlamasına iddiaya mı gireceğiz?
Hı, ama kızı ben bulacağım.
Tamam, ne zaman nerede istiyorsan. Ama şimdi sportif faaliyetlerimize geri dönelim. Yat şuraya. 30 şınavla başlıyorsun.
30 mu?
Hı, o da şimdilik.
Ay, şınav hangisiydi ya?
<laughs>